Lan siz daha hırsızsınız lan, buradan da sesleniyorum. Siz daha hırsızsınız. Neresi hırsız AKP? Kendileri hırsız. Bunu da yayınlayın. Ne oldu lan size? Ne oldu? Bir belediyeyi kazandınız, adam mı oldunuz? Her gün kapımıza geliyordunuz lan. Cumhurbaşkanımızın arkasındayız bundan sonra. Onlar olsa biz belki var ya Suriye gibi böyle bir iç savaş yaşayacaktık.
Yok, millet diyor konuşmaya korkuyoruz diyor. Bizi direkt içeri alıyorlar.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok kardeş, öyle bir şey yok. Vallahi kimse kimseden korkmuyor bu zamanda. Kaçıncı zamanda yaşıyorsun sen?
Bu hükümet çok iyi, ben size söyleyeyim. CHP gelse ne yapacak? Ben kendimi bildim bileli CHP'liyim. Tamam mı? Şimdi bir belediyeyi kazandılar. Bir belediyeyi kazandılar. Seçimi kazanmadan önce her gün bizim yanımızdalardı. Seçimi kazandılar, şimdi hiç kimseye ulaşamıyoruz. Yani CHP gelse düzeltecek mi? CHP gelse daha berbat edecek. Ben bak CHP'liyim. Oldu bitti CHP'ye oy veririm. Senelerden beri, ama bundan sonra CHP'ye kesinlikle hiçbir oyumuz yok. Sulalece vermeyeceğiz onlara.
Neden sebebini?
Neden? Biz Zeydan Karalar'dan bahsedelim. Başkan oldu. Başkan olmadan önce her gün bizim kapımızdaydı. Kahvemize gelirdi, evimize gelirdi. Seçim bitti, her şey bitti. Dostluk da bitti, arkadaşlık da bitti, her şey bitti. Bunlar başa gelse ne yapacak ya? Ülkenin anasını ağlatacaklar ya. Cumhurbaşkanımızı ben destekliyorum sonuna kadar. Bundan sonra sonuna kadar AKP'liyim. Sonuna kadar başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın arkasındayız bundan sonra. Onlar olsa biz belki var ya Suriye gibi böyle bir iç savaş yaşayacaktık. Ekmeği de bulamayacaktık, suyu da bulamayacaktık. Lan bunlar bir belediyeyi kazandı. Şey oldular ya, ejderha oldular ya. Kimseyi tanımıyorlar ya. Demek bunlar Cumhurbaşkanı yerinde olsa ne yapacaklardı ya? Kardeşim biz ekonomi de çok iyi, her şey çok iyi. CHP yani CHP ne yani hırsız diyorlar şeye, AK Parti'ye hırsız diyorlar. Yok bunu çaldılar, bunu yaptılar, bunu. Lan siz daha hırsızsınız lan, buradan da sesleniyorum. Siz daha hırsızsınız. Gelsinler belediyelerdeki ihalelere bir baksınlar. Neler dönüyor, neler dönmüyor. Neresi hırsız AKP? Kendileri hırsız. Bunu da yayınlayın. Hangi kanal bu?
Yok, bu yayınlıyoruz, merak etme, YouTube kanalım abi.
Bunu yayınlayın kardeşim. Biz Cumhurbaşkanımızdan memnunuz. Sonuna kadar da onu destekliyoruz. CHP gelse ne olacak? Hepsi hırsız. Hepsi hırsız. Başkanından tut hepsi. Hepsi. Belediyeye işe girmek için 60 bin lira para istiyorlar. Ne oldu lan? Ne oldu? 60 bin liran varsa belediye işe giriyor. Adamın mekanına gidiyoruz, bizi görüştürmüyorlar. Sen kim oldun ya? Başkan olduğunda ne oldu? Başkandan önce her gün kapımıza geliyordun.
Ya bu yanlış bir şey yani. Görüşmek isteyen herkes için yapması gerekiyor. Çünkü bizim oylarımız oraya geliyor.
Yok abi, ulaşamıyoruz ya, ulaşamıyoruz ya.
Ya hangi olursa olsun, hangisi olursa Cumhurbaşkanı dahi yani.
Ulaşamıyoruz ya. Evet. Cumhurbaşkanına ulaşıyorum ben, Başkan Zeydan'a ulaşamıyorum. Bunu da yayınlayın. Cumhurbaşkanına ben ulaşıyorum. Ama bir Zeydan Başkan'a Adanalıyım, aynı memleketteniz, aynı şeydeyiz, ulaşamıyorum adama. Ne de telefonuna, sekreterini arıyoruz ayrı havada, yardımcısını arıyoruz ayrı havada. Ne oldu lan size? Ne oldu? Bir belediyeyi kazandınız, adam mı oldunuz? Her gün kapımıza geliyordunuz lan. Söyle, yayınla.
Yok yayınlar.
Hepsinden şikayetçiyim. O şeye de, Kılıçdaroğlu'na da söylüyorum, buradan sesleniyorum. Kılıçdaroğlu gelsin, Adana'daki belediyeleri kontrol etsin. Dönen fırıldıklara bir baksın. Dönen ihalelere neler yapılıyor, neler yapılıyor, hepsini gelsin incelesin.
Yayınlayın bunu.
Peki millet yani zam konusunda çok şikayetçi.
Abi zam konusunda ne alacak zam? Herkes memnun hayatından. Vallahi herkes güllüstanlık geçiniyor. Herkes memnun. Zaten bir şey olsa millet isyan ederdi. Yola çıkardı. Hani kimse isyan ediyor mu? Ağzını açıyor mu? Hani en ufak bir şey var mı? Herkes hayatından memnun. Demek ki yani iyi, ekonomimiz iyi demek ki. Kimse isyan ediyor mu kardeşim? Hadi bir gelin. Yani kim isyan ediyor?
Nasıl?
İsyan eden var mı? Çıkalım hadi beraber isyan edelim hadi.
Dayı sizin için nasıl ekonomi durumlar?
Haksız mıyım dayı? Yani tamam durum.
Haksızsın, haksızsın tabii yani. Herkes isyanda şu an, haksızsın yani.
Bak tamam da. İsyan da abi hani kimse ağzını açıyor mu?
Demin belediyelere laf ediyor.
Elini öpeyim. He, belediyeler diyorum.
Belediyelerin neyini gördün sen?
Abi neyini gördük?
Neyini gördün? Örnek ver bakayım yani.
Bak bak şimdi Zeydan Başkan'dan ben konuşuyorum. Bak bak dinle neyini anlatıyorum sana.
Neyini gördün Zeydan Başkanı sen yani? He?
Ben Karşıyaka'nın çocuğuyum. Tamam mı abi?
Ben de Karşıyaka'nın çocuğuyum.
He, her gün gelirdi yanımıza.
He.
Kahvemiz vardı, otururduk, konuşurduk.
Tamam.
Seçimden önce ulaşabiliyorduk.
Tamam.
Şimdi başkan oldu, ulaşamıyoruz.
Dur dinlesin.
Vallahi ulaşamıyoruz.
Ya adam Büyükşehir Belediye Başkanı.
E tamam.
Biz de ulaşamıyoruz. Ben parti yöneticiyim, ulaşamıyorum. Ben de ulaşamıyorum.
Tamam işte bak he.
Yani
Ama seçimden önce.
Ulaşacak dayı, ulaşacak.
ulaşacağım diye bir şey yok ki.
O sana ulaşacak.
Ya abi bak bak Aytaç, bak dinle, Aytaç Durak başkan değil miydi Aytaç Durak?
Adam belediye başkanlığı yapıyor. Evet.
Bende kartı vardı, her zaman da arıyordum, her zaman da mekana gidiyordum, çayını kahvesini içiyordum.
Her zaman da geliyordu valla. Ben de Gülbahçesi'nin çocuğuyum dayı.
He, ama ulaşamıyoruz.
Zeydan Karalar önce geliyordu her gün.
Ya nerenin çocuğu? Ben
He.
Dayıcım, dayıcım bak
Yavuzların çocuğu.
Yok yok, ondan
bak.
Hep
demiyoruz dayım.
Ya biz
Adana'da yaşıyoruz yani.
Ondan demiyoruz biz, ondan demiyoruz.
bak sulalece biz CHP'liyiz. Zeydan bizim mahallenin adamı diyorum. Ulaşamıyorum, ulaşamıyorum.
Ya gideceksin gel.
Ulaşamıyorum. Yakamıyor.
Adam belediye başkanı, işi yoğun adamı. Yani sen ona o konuda yargılama adamı hemen yani.
İstediği zaman geliyor dayı.
Dayı bak. Bak bak bak.
Canı istediği zaman geliyor.
Dinle dinle.
Ya gelir istediği zaman gelir yani.
Dayıcım bak.
O zaman her zaman
Git birkaç sefer.
Şu an şöyle şey var abi.
Gittim abi, gittim sekreterim.
menfaat dünyası olmayacak dayı bu dünya.
Herhangi bir sorun.
Ya sorun değil, adamla görüşmek istiyorum, görüşemiyorum, ulaşamıyorum ya.
Ya herkes görüşüyor, sen nasıl
Namusuma görüşemiyorum. Al sekreterini arayayım sana, bana ne diyecek? Ulaşamıyoruz abi ya.
görüşürsün?
Onca bizim ya abi bak bak yemin ediyorum.
Birkaç sefer git bir dene bakın, birkaç sefer git bekle orada yani görüşürsün.
Abi gittim gittim elini öpeyim.
Abi ben de gittim daha yeni.
Almıyorlar, almıyorlar.
Almıyorlar dayı.
Maaş bak.
Abi şu an
Bir
Bak bak dayı.
sorun var şöyle.
yerde param var alacağım.
He.
Oraya gittim Saydam'da.
İşsizlik maaşıyla belediyenin ne alakası var ya?
Dur dur bir dakika dur. Saydam'da alacağım var.
İşsizlik maaşıyla belediyenin ne alakası var?
Tamam dur. Eski baş alakam yok. Saydam'da alacağım var bir dakika dur.
Alakası yok yani.
Seçimden önce her gün bizim mahalledeydi.
Benden alamadım.
Al işte.
Her gün.
Dayı.
Peki şu an bir sorun var yani bir
Bir yere gelmiş
Ama dayı bak,
şey var abi.
ya yani.
menfaat dünyası olmayacak.
Bir saniye.
Abi.
Gelip istiyorsan yapacaksın dayı.
Ya menfaat herkeste var. O menfaat dünyası herkeste var.
Yok yok dayı, böyle olmaz olur mu?
Sana yemin ben Aytaç.
Peki abi şu an en çok gündemde hastaneler sorunu. Yani hastanelerde diyor randevu alamıyoruz, doktor yok diyorlar.
Doğru söylüyor, ben de alamadım. Romatoloji bölümünden 2 ay randevu alamadım ben.
Bak ben sana yemin ediyorum, bak ben kalp ameliyatı oldum. Beni götürdüler şehir hastanesinde. Stent taktılar. Yemin ediyorum sanki özel hastanedeydim. Bir kuruş para ödemedim.
Sen acil gitmişsin, rahatsız oldun.
He he.
Acil yok, normal randevu olarak randevu alamıyoruz.
Muayene olmak için randevu almaya git bakayım yani.
Şimdi son dönemleri bilmiyorum ama önceden he.
Son dönemde oldu bitti. Ben hastane, şehir hastanesinin yanında oturuyorum ben.
Abi vallahi
Aradıklarında ya doktor yoktu ya da randevu vermiyorlar.
şu an sen ben de Karşıyaka Yamaç'ta şeyde Güneşli'de.
Yamaç'ında Yavuzların çocuğum, Kışla Mahallesi'nde oturuyorum.
Sen ne zaman yavaş.
Vallahi ben hastanelerden de memnunum, sistemden de memnunum, her şeyden memnunum.
Yamaçlı'dan Yavuz var dedi. Yavuz var.
Ah millete baksana ya.
Memnunum kardeşim ben.
Millete baksana, hepsi alışveriş yapıyor.
He.
Olmazsa yapar.
Vallahi herkes ya isyan, hadi gelin çıkalım o zaman. Yani bir kriz varsa çıkalım.
Millet zaten normalde konuşmaya bile korkuyor.
Çıkalım abi, çıkalım, isyan edelim.
Öyle doğru.
Dolmuşçuyum ben de ya.
Yok, millet diyor konuşmaya korkuyoruz diyor. Bizi direkt içeri alıyorlar.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok kardeş, öyle bir şey yok. Vallahi kimse kimseden korkmuyor bu zamanda. Kaçıncı zamanda yaşıyorsun sen?
Yok millet hani
21. yüzyılda yaşıyorsun. Kim kimden korkuyor ya bu zamanda?
biz konuşsak diyor direkt içeri alıyorlar diyor.
Öyle bir şey yok dayı, öyle bir şey yok. Millet hep fitne fesat çıkartmak için şey yapıyor. Vallahi diyorum sana.
Ekonomik durumlar, geçim durumları, Türkiye'de ekonomik durumlar sizce nasıl?
Ekonomik durumlar Türkiye'de şu an nasıl? Vallahi hiç, iç açıcı değil. Sıkıntılar büyük. Kazanan çok kazanıyor, kazanamayan hali çok sıkıntılı. Maalesef şu an her şey 3 katı 5 katı oldu. Millet para kazandım sanıyor ama halbuki sattığı şeyi yerine koyamıyor. Biz kendi kendimizi kandırmış oluyoruz. Yoksa hiçbir şey artmıyor. Sadece alım gücümüz düşüyor. Yoksa çok şükür bazı insanlar para kazanıyor. Ama olan alt tabaka oluyor maalesef.
Peki bu duruma niye geldik yani? Millet niye böyle umutsuz?
Millet niye umutsuz? Millet aslında bilinçsiz. Millet aslında biraz bilinçsiz olduğu için bu hale geldik. Yani şu an ülkemizde politika faizi %14 yanılmıyorsam, ama resmi faiz şu an, yani gerçek bir faizi şu an %40. Enflasyon %80, %90'lardan bahsediyoruz. Ama bakınca %150'lerden bahsedilenler bile var enflasyonda.
Fiyat artışları neden birdenbire yükseldi yani? Petrole, gıdaya gelen.
Şimdi petroldeki artışın sebebi biraz da hani Ukrayna-Rusya savaşıyla alakalı bence. Onunla alakalı. Gıdadaki de herhalde yine savaşlarla alakalı. Bu pandeminin de etkisi var bunda.
Ya savaş diyorsun ya, şimdi savaşan ülke bizim ülkeden şu an iyi durumdalar.
Zaten bizim ülke şu an aslında şey gibi, batmış gibi de sadece dışa yansıması yok. Ama gerçekten batmış gibi bir hava var şu an. Kimse yani sattığını alamıyor. Rahat rahat yiyip içemiyor. Herkes sıkıntıda yani şu an.
Millet genellikle hani hükümetten yana dert yanıyor sizce. Yani sizce bu oluşan zamların sorumlusu hükümet olabilir mi?
Yani şimdi şöyle diyor ki gemiyi yürüten kaptanı deriz. Şimdi kaptan kim bu hükümette? Hükümet değil mi bu ülkede?
Ya nasıl?
Türkiye'nin mi kendimizin mi?
Sizin Türkiye'de genel ekonomik durumlar nasıl peki?
Vallahi berbat. Asgari görüyorsunuz. Emekliyiz, yetmiyor. Sağ olsun Cumhurbaşkanımız kendilerine, milletvekillerine güzel yapıyor ama maalesef bize üvey evlat muamelesi görüyoruz.
Bu ekonomik durumların sebebi hükümet mi sizce yani?
Bence hükümettir. Aynen.
Kendilerine daha önce oy verdiniz mi peki?
AKP'ye mi? Hayır.
Kimden yana kullanmayı düşünüyorsunuz peki? Yani Cumhurbaşkanlığı var mı aklınızda?
Vallahi benim Cumhurbaşkanlığı adaylığım Ekrem İmamoğlu.
Genellikle Mansur Yavaş diyorlar. Sizce Mansur Yavaş olsa mı yoksa Ekrem İmamoğlu arasında hangi tercih yapardınız?
Vallahi İmamoğlu. Evet.
Peki sizce ülkede bir mülteci sorunu var mı sizce? Yani genellikle gündeme çok düştü bu mülteci sorunu.
Evet. Suriyelilere aynen öz evlat muamelesi. Bak ben 25 yıl Seyhan Belediyesi'nden emekliyim.
Hastaneye gidiyorum. Maalesef mülteciler bizden daha kıymetli, daha şey görüyorlar. Diyorlardı eskiden işte kuyruk var, bilmem ne var. Şimdi değişen bir şey yok, aynı.
Peki yani bu aralar hastanede de çok şikayetçi. Hani aradığımızda randevu yok diyorlar, doktor yok diyorlar.
Aynen, aynen, aynen.
Var mı?
Doğrudur, doğrudur, aynen. Ben geçen gittim mesela göz doktoruna. Gözlüğümü değiştireceğim. 11 kişiye bakıyor bir doktor. Sabah 7'de gitmişim. İşlemler yok. Doktor maalesef yok. Ama Cumhurbaşkanımız ne diyor? Giden gider diyor. Doktorlarımızı bile yolluyor. Yapacak bir şey yok. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler abi.
Kolay gelsin.